Bugüne kadar aldığınız tüm diksiyon ve hitabet sanatı eğitimlerini unutun. Dikkat ediyor musunuz? İnsanlar konuşurken fahiş hatalar yapıyor. Kimi çok bağırarak konuşuyor, kimi çok sessiz konuşuyor. Kimi çok hızlı konuşuyor, kimi çok yavaş konuşuyor. Kimi tonlamalarına dikkat etmeksizin monoton konuşuyor. Tüm bunlar mesajınızın gücünü zayıflatıyor. Ben Burak Törün, haber spikeri, moderatör, sunucu, motivasyon konuşmacısı. Artık ben de Ken Academy Türkiye'deyim. Topluluk önünde konuşmak göründüğünden çok daha karmaşık bir süreç. Hitabetse zihinden kalbe ulaşan bir sanat. Eksikliği derinliksiz bir iletişim bırakıyor. Doğru bir diksiyona sahip olmak, topluluk önünde konuşmak ve sesinizle fark yaratmak Ken Academy Türkiye'nin sunduğu bu kapsamlı eğitimle pekala mümkün. Unutmayın, sesiniz sizin imzanızdır ve sizin hikayeniz etkili bir anlatımı kesinlikle hak ediyor.